Günaydın arkadaşlar. Yol Haritası ekibinden herkese merhabalar. Bugün dört Şubat iki bin yirmi bir saat on bir otuz iki. Bugün itibariyle sizlerle yine günlük altın, gümüş ve dolar analizimizi yapacağız. Teknik analizini yapıp yorumlayacağız. Pazartesi günü yapmış olduğumuz günlük gümüş analizinde biraz terste kaldık. E, gümüşte beklenmedik bir sert ani düşüş oldu. Ama e, gümüşte yükselişin devam edeceğini düşünebiliriz. Yani şu noktalardaydı, yirmi yedi otuzlardaydı. E, biz pozisyon açtığımızda ve yirmi altı kırklara kadar geriledi. Bir miktar Forex'te para kaybettik. Fakat telafisini de yaptık. E, sizlerle birlikte de yapacağız. E, öncelikle altınla başlayalım. Altınla alakalı şu anda çizmiş olduğumuz trend kırılmış durumda. Yakından bakacak olursak bir onay görüntüsü de var gibi görünüyor. Fakat uzun vadede altında bin yedi yüz ellinin altında bir sıkıntı olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. E, bu seviyelere kadar bir düşüş beklenebilir. E, fakat şu an itibariyle yakından bakacak olursak biraz daha otuz dakikalık grafiğe bakalım. Şöyle bir düşen trend ve buna bağlı olarak da e, bu düşen kırılmadığı sürece yeni bir pozisyon, long pozisyon açmıyoruz. E, şu noktaya geldiği zaman da, şu noktalara geldiği zaman bin yedi yüz seksen sekizlere tekabül eder bu. Bugün, yarın, önümüzdeki hafta içerisinde e, yeni bir long pozisyon açabiliriz. Şu dirençteki hacme göre de eğer çok fazla alıcılı değilse piyasaya göre buradan bir e, short pozisyon açabiliriz. Şu anda e, beklemekte fayda var. E, ya alttaki desteğe ya da üstteki dirence deyip oradaki tepkisini ölçmemiz gerekiyor altın için. Gümüş için bakacak olursak da gümüşte e, düşen trend kırılımı olduğunu söylemiştik. E, çizdiğimiz trend şu şekildeydi ve tam şu nokta onay bölgesiydi. yirmi yedi otuzlar e, düşüş trendinin bittiği yerde ama e, o trendi pek destek olarak e, o direnci pek destek olarak algılayamadı ve altına salmış durumda. Şu an itibariyle beklediğim noktalar da gümüşte e, ya şu düşüş trendine onaya geri gelmesi ya da bir miktar böyle yatay seyredip bu trende dokunması. E, bunlardan birinin kesinlikle gerçekleşeceğini düşünüyorum ki e, bundan önceki videolarda da söylemiştik. Gümüşte uzun vadeli hedefimiz otuz beş otuz altı dolarlar kadar olacak. Bundan sonraki süreçte de bu değişmiyor. Ee, yakından bakacak olursak bakalım bir fırsat yakalayabilir miyiz? Şu an itibariyle pek bir şey söylemek teknik analiz olarak mümkün değil ama şöyle bir düşen çizilip bunun üstüne attığı zaman bir long pozisyon açabiliriz. Ee, yine satışlara ve alışlara bakarak, e, iştaha bakarak da buradan şu noktalara kadar short pozisyon e, açabiliriz. Bunu deneyebiliriz. Ama şimdilik e, buradaki destekte tutunamadıktan sonra yirmi yedi otuzlarda şu an itibariyle yeni bir işlem açmak riskli ama e, uzun vadeli olarak bakacak olursak da kesinlikle otuz beş otuz altı dolarları göreceğini söyleyebilirim kendi adıma. E, dolarda da durum bu şekildeydi zaten. Çizmiş olduğumuz trend, bu trende e, trendi kırması ve aşağı doğru inmesi. E, onu da şöyle gösterelim. Yani beklentimiz altı doksan altı seksen beş arası bir rakam e, dolarda. Fakat bugün itibariyle bir e, tepki yükselişi olabilir. Trende değmek için tekrar e, bu direnci zorlamak için bir tepki yükselişi olabilir. Şöyle çizmiş olduğum bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendin kırılması ve onay için tekrar geri gelmesi, ardından başlamış olan, yeni başlamış olan yükseliş trendimiz. Şu an trend dibine yakın, yani çok e, az daha aşağı indiği takdirde tamamen trende değmiş olacak ve bu noktadan long pozisyon açıp e, yedi on yedi, yedi on altılarda e, pozisyonumuzu kapatabiliriz. Bugün itibariyle de bunu takip edeceğiz. E, bilginiz olsun diye söylüyorum ama tabii uzun vadede dolarda altı seksenlik bir, e, yani uzun vadeden kastım bir ay içerisinde, üç ay içerisinde olabilir. E, altı seksen beşe altı doksan arasına gelmesini bekliyorum, ümit ediyorum. Ondan sonrasında da artık e, ekonomik ve siyasi söylemler biraz etkili olacak diye düşünüyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.